Günaydın. Bugün günlerden yirmi üç Ağustos Çarşamba, haftanın ortasına gelmiş bulunuyoruz. Borsa İstanbul'daki gelişmeleri ve e, Türkiye piyasasındaki yurt içi piyasalarda bizleri neler bekliyor, nasıl gelişmeler bekliyor? Bunları kısaca sizlere yorumlamaya çalışacağım. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak ve kanalımıza abone değilseniz de sizler de kanalımızın büyümesi için abone olup destek olabilirsiniz. Yayın sırasında da sorularınızı yazmayı unutmayın. E, yayın sonrasına, e, sonlarına doğru da sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bunun dışında eğer e, halka arzlara giriyorsanız ve Borsa İstanbul'da da yatırım yapma düşünceniz varsa InvestAZ'yi de e, aracı kurum olarak değerlendirebilirsiniz. Bunlar için de bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. E, hafta sonunda K K M ile ilgili yapılan açıklama sonrasında Borsa İstanbul yeni haftaya biraz tedirginlikle başlamıştı. Çünkü e, yıllardır e, hani uzun süredir aslında K K M'nin acaba kalkacak mı kalkmayacak mı, yerine farklı bir enstrüman gelecek mi ya da dövizi kontrol altına almak için e, daha ne kadar e, bu devam eder şeklinde hep sorularımız vardı. E, yeni ekonomi yönetiminin değişmesiyle beraber de bunun artık sona erdiğini gördük. Yavaş yavaş e, normalleşme adımlarına devam ediliyor. Tabii bu bir anda bir geçiş olmayacaktır. Ne K K M için ne de bundan sonra gelecek olan yeni politikalarda, yeni kararlarda anlık geçişler, sert geçişler olmasını beklemiyoruz. Ancak bu Ee, ekonomi yönetiminin bundan sonraki dönemde atacağı adımlarında bir göstergesi olarak bir şeffaflık ve normalleşme sürecinin devam edeceği açısından da bizim açımızdan olumlu. Tabii herkes şunu merak ediyor, işte K K M'den para çıkar mı? K K M'den para çıkarsa nereye gider, nasıl gider gibi e, beklentiler var. Tabii biz borsa yatırımcıları olarak, borsa yatırım uzmanları olarak da e, bu K K M'den pay almak istiyoruz. Ancak bu çok da e, beklendiği gibi olmayacak gibi görünüyor. Zaten bankalardan henüz daha bir açıklama gelmedi. Yani K K M'den çıkan paranın bankalara mevduat olarak geçmesi için mevduat faizlerinin yukarı yönlü e, revize edilmesi gerekiyor. Şu anda yüzde otuz iki, yüzde otuz üçlerde hareket eden e, mevduat faizlerinin yüzde kırkın üstüne çıkması gerekiyor ki hani K K M yerine biraz daha mevduat faizi değerlendirilebilsin. Bunun dışında e, tabii son zamanlarda Merkez Bankası'ndan gelecek olan haberleri de daha çok yakından takip ediyoruz. Yarın da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Faizlerde yukarı yönlü artırma devam etmesi bekleniyor. E, genel beklenti yüzde yirmi, yüzde yirmi buçuk beklentiler de var ama biz InvestAZ e, ailesi olarak e, araştırma bölümümüzde yapmış olduğu analizlerde yüzde on dokuz seviyesine yükseltmesini bekliyoruz. Tabii bakalım, bekleyip göreceğiz. Aynı zamanda sadece bu faiz kararı değil, bunun dışında Merkez Bankası'nın e, bültenini, açıklamalarını da takip ediyor olacağız. Yarın biraz daha yurt içi piyasalar açısından önemli. Borsa İstanbul'a gelelim isterseniz. Borsa İstanbul tarafında da biraz daha toparlanmanın devam ettiğini görüyoruz. Gün içerisindeki düzeltmelerle e, bunlar devam ediyor.
E, son zamanlarda yabancı yatırımcı girişleri yine artarak devam etse de hani istenilen düzeyde değil. Bakalım K K M'den bir kaçış olacak mı? Yani normalde e, hepimizin bildiği gibi K K M döviz yerine e, mevduat faizi ve döviz getirisinin işte e, bir araya getirildiği bir enstrümandı. Buradan çıkış olur mu? Genelde buradaki yatırımcı daha uzun vadeli, daha garantici yatırımcıdır. Ee, çok da fazla hani Borsa İstanbul gibi, altın gibi riskleri değerlendirmek istemez, uzun vadeli olarak kalır. Ama bir miktar da olsa e, içeriye yurt içindeki e, yabancı yerli yatırımcının gelmesini bekliyoruz. Aynı zamanda tabii içeride yaklaşık altı milyona yaklaşan bir, hatta altı milyon üstüne çıkan bir yatırımcı da var. Bu da Borsa İstanbul'daki dengelerin belki de değişmesine sebep oluyor olabilir. Hemen e, yine grafiklere geçelim isterseniz. Oradan paylaşımlarımızı yapalım. Borsa İstanbul az önce de bahsettiğim gibi e, gün içerisindeki düzeltmelerini yapıyor. E, bu düzeltmelerde içerideki belki de yerli yatırımcının hani e, algısının çok farklı olması sebebiyle de e, güçlü şekilde bir alımlarla karşılaştığını görüyoruz. Şimdi viop tarafı açıldı. Hemen kısaca tahtalara bakacak olursak viop'ta e, otuz endeks yakın vadede yarım puana yakın bir değer artışı var. Hemen bankalara bakalım. Yakın vadede, Ağustos, Ağustos vadede neler yapıyorlar? E, yatay, hafif negatif bir seyir var. Ben şöyle bankalarda e, aslına bakarsanız hani Merkez Bankası'nın aldığı kararlar öncesinde bankalarla biraz daha iletişim halinde kalınarak e, hareket edileceğini düşünüyorum. E, şimdi K K M'de böyle bir durum olmadı. K K M kaldırılması açıklandıktan sonra bankalarla bir görüşme gerçekleşti. Hani bundan sonraki süreçte biraz da bankaların elini rahatlatacak bir e, yeni kararların alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani tüm yükü e, bankalara vermek yerine biraz daha paylaşımın arttığı e, sürece girilebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden hala bankaların ucuz olduğunu, e, yine alınabilir e, dönemde olduğunu düşünüyorum. Birkaç gün belki de dengelerin yerine oturmasını bekleyebiliriz. viop tarafını şöyle kısaca bakacak olursak, viop'ta vadeli işlemler ve opsiyon piyasasıdır. Saat dokuz otuzda başlar ve on sekiz onda biter. Bunlarla ilgili de eğitimler veriyoruz e, kurum olarak. Sizler de viop piyasasını, vadeli işlemler ve opsiyon piyasasını öğrenmek isterseniz kaldıraçlı bir piyasadır. E, iki yönlü işlem yapılabilen bir piyasadır. O yüzden birçok avantajı var. E, ama e, doğru şekilde öğrenerek hareket etmek gerekiyor. Bizler de bu konuda size yardımcı olabiliriz. Hemen diğer ekrana geçelim. Oradan da ilk etapta yüz endeksteki e, hareketler, ardından da hem bankacılık endeksi hem sanayi, mesela son günlerde sanayiye biraz daha e, geçiş vardı. Geride kalan hisseler hangileri? Onlara da kısaca bakarız. Takip ettiklerimiz neler? Kısaca bakarız. Hemen ilk grafiğimizde başlayalım. yüz endeks grafiği.
Biraz daha büyütelim ekranı sizin daha rahat görmeniz için. Şimdi yedi bin dört yüzlerde e, geçilmekte zorlanan bir direncimiz vardı. Ardından bu desteğe dönüştü. E, son birkaç işlem gündür de sürekli yedi bin dört yüzlere e, gerçekten önemli bir destek mi değil mi diye sürekli test ediyoruz ve baktık ki e, piyasada bunu algıladı. yedi bin dört yüz önemli bir destek seviyesi. Bunun altına düşmemeye çalışıyor. Ancak bir taraftan da yeni direncimiz oldu. Bu da yedi bin sekiz yüz puan seviyesi. Baktığımızda şurayı on dört Ağustos'ta denemiş. Devam eden günlerde de cılız da olsa bir e, geçme denemeleri olmuş ama piyasa buna izin vermediği için de geri çekilme olmuş. Dün yine aynı şekilde hem alıcıların satıcıların e, bir türlü karar veremediği, yani birbirini e, tam da yenemediği bir e, gündü. Günün ortasından sonuna doğru satıcıların daha ağır baskın olduğu ve acaba yeniden bir hani şu yedi bin altı yüzlere geri çekileceğimiz e, beklentisi hakimken bir anda alışlarla bu e, desteklenmiş oldu. yedi bin sekiz yüz direncine e, yakın bir şekilde kapattık. Bundan sonraki dönemde yedi bin sekiz yüzlerin e, geçilip geçilmediğine, günlük kapanışların özellikle yedi bin sekiz yüz üstünde kapanıp kapanmadığına bakmamız gerekiyor. Sonrasında sekiz bin beş yüz, hatta işte daha önceden çizdiğim bir analize bakacak olursak da bu da on bin puandan geçiyor. Yani bunlar e, zamanla olacaktır. Hemen bir günde olabilecek bir hareket değil. Ama yine de e, bu süreç zarfında birçok hisse senedi değerlendi, birçok hisse senedi e, belki de defter değerinin üstünde fiyatlanmaya başladı. Ancak bazı hisse senetleri de bir türlü gidemedi. E, bankacılık sektörünü bunun dışında tutuyorum. Bankacılık sektörü hareketine hızlı devam etti ama hala e, birçok sektöre göre, birçok endekse göre ucuz hareket ediyor. Burada da bankacılık endeksine baktığımızda e, altı bin beş yüz otuz puanlar var. Bu da aynı şekilde daha önceden direnç olarak çalışan, geçilemeyince şu anda da destek olarak çalışan bölge. E, kararsızlık devam edecektir. Belki bu kararsızlık altı bin üç yüz elli seviyesine kadar bir geri çekilmenin e, oluşmasına sebep olabilir ama bu seviyenin aşağısına geçmediği sürece bankacılık yönünde hala alımların devam edeceğini söyleyebiliriz. E, enerji piyasasında birçok yatırımcı işlem yapıyor. O yüzden hani elektrik endeksine bakalım isterseniz. Dün biraz orada bozulma vardı ama trendlerinde herhangi bir değişme yok. Burada daha önceden paylaştığım bir grafik vardı arkadaşlar. Şimdi burada da özellikle burada e, enerji sektöründe de e, bilançolar geldi. Bazı bilançolar iyiydi, bazıları beklentinin altında kaldı. E, genel anlamda baktığımızda yani e, bilanço sezonunda yaklaşık yirmi tane şirketin beklentinin üstünde e, bilanço açıkladığını gördük. E, bu yüzden burada işlem yaparken, enerji piyasasında işlem yaparken hani aşırı değerlenmiş hisselerden biraz daha temkinli davranmak, bazı zamanlarda kar al yapıp kenara çekilmek de gerekebilir diye düşünüyorum ben. Enerji sektöründe beş dört yüz doksan beş yüz puan seviyeleri destekli. Şimdi bunu biraz daha yukarıya taşıdık beş yüz onlara. Hatta daha ince bakacak olursak yine burada da hani basit grafikte bakıyoruz. Çok e, hacim vesaire incelemeden e, sadece dip tepe noktaları acaba nerelerden geçmiş kabaca baktığımızda da yine beş yüz kırk, kırk üç puan seviyesi belki hani şu sarkmaları saymazsak önemli bir destek noktası olarak çalışabilir. Bu da e, ekranınızda olsun enerji piyasasında işlem yapan yatırımcılar. İsterseniz sizin sorularınıza geçelim. Oradan daha net e, bakacağız. Mehmet Bey Doğaç ve Selex sormuş. E-Data soran bir arkadaşımız var. Fortoto, Adel, E-Data yine e, sorulmuş. Halka arz var mı? Evet, bugün devam eden bir halka arz var. Buna katılabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam bugün son günü. Hemen bakıyorum. Kapları evet, e, belki farklı bir yayında inceleyebiliriz ama grafik anlamında bakalım. E, Vestel sorulmuş. E-Data, Vestel, temettü fiyatlarına bakalım. Kale Seramik. Bir de Kale Seramik yeni halka arz olduğu için oradaki e, grafiğe bakmamız çok doğru olmuyor. İsterseniz Doğaç ve Selek'ten başlayalım. Doğaç güzel bir bilanço açıkladı. Bu bilançonun ardından da e, tavan kapatmıştı. Şimdi burada geri çekilmelerde iki yüz doksanı göreceğiz. Artık hani yeni hedef noktasından şu an için bahsedebilmemiz e, mümkün değil. Ama üç yüz liranın üstünde kaldığı sürece Doğaç'ta e, bu da Mayıs ayından beri zaten e, güzel bir şekilde toparladı. Hala harekete devam ediyor. Bence orada da yine iki yüz doksan lira, üç yüz lira seviyesi destek olarak çalışacaktır diye düşünüyorum. Selek'e bakalım. Selçuk Eczacı Deposu'na. Birkaç gündür burada da yoğun para girişi ve e, yeni alımların olduğunu görüyoruz. E, geri çekilmede endeksle beraber gelen satışlarla elli bir liraya kadar geri çekildi. Ancak son birkaç gündür de yukarı yönlü hareketin burada devam ettiğini görüyoruz. E, tabii böyle hisselerde biraz daha tutunmak gerekiyor. Hani bozulma olmadığı sürece ya da daha önceden bir beklentiniz varsa, bilanço beklentisinin dışında bir haber vesaire beklentiniz varsa, yatırım beklentiniz varsa o zaman e, bekleyebilirsiniz. Hani şuradaki yukarı yönlü trendleri birleştirdiğimizde, mumları birleştirdiğimizde oluşan trend bize yetmiş lira gibi bir hedef fiyatı çıkartıyor. Bu seviyeyi görecek mi ya da bu seviyenin üstüne atacak mı atmayacak mı? Bunu zaman bize gösterecek. E-Data'ya bakalım. Arkadaşımız hem kapı da sormuştu. Eğer e, kapı ulaşabilirsem ona bakayım ama pay alım satım bildirimleri var en son gelen.
Yine son günlerde e, dün Hazine ve Maliye Bakanı da açıklamıştı. E, işte gençlerin Ö T V'siz telefon ve tablet ve bilgisayar alması yönünde bir yasa tasarısında üzerinde çalışılıyor. O da e, bu piyasada faaliyette gösteren, yerli üretim yapan, yerli işte montaj yapan şirketlerin de e, pozitif etkilenmesine sebep olabilir. Grafik anlamında E-Data'ya daha önceden bakmamışım ama iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde e, devam ediyor. Yani şöyle uzatacak olursak on elli seviyeleri, evet on elli seviyeleri destek olarak çalışıyor. Yakın destek noktasına bakalım isterseniz. O da on bir yetmişler var. Şurada biraz bayrak filama yapıyor mu? Tam değil ama yine de bakmamız gerekebilir. on bir elliler ve az önce de bahsetmiş olduğum on elliler destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Fortoto'ya bakalım şimdi de. Fortoto'da burada sekiz yüz altmış lira desteği var. Ee, otomotiv sektörü son dönemde biraz yavaşlasa da yine bence yine gözde sektör olmaya devam edecektir. İşte Tofaş, Ford Oto, Doğaç bunlar e, portföyünde olan yatırımcıları üzmüyor. E, Ford Oto da yine buna dahil sekiz yüz altmışın üstünde kaldığı sürece burada pozisyonumuzu koruyabiliriz diye teknik anlamda hani kısaca bakabiliriz buna. Vestel'e bakalım. Vestel'e birkaç farklı e, grafikten bakabiliriz. Öncelikle döviz bazlı grafikten bakalım isterseniz. Dolar bazlı grafikten bakalım. Sonra da T L bazlı bakalım. Ee, şurada Vestel grafiğine bakacak olursak dün ciddi bir alım vardı ve iki nokta otuz sekiz dolar seviyesindeki direncini test etti. Oradan piyasaya gelen satışlarla beraber Vestel'e gelen hani satışlarla beraber e, çok da fazla gücünü koruyamadı. E, sonrasında da endeks toparlasa da Vestel'e bu çok fazla yansımadı. iki otuz dolar seviyesinden kapattı. E, bence kırılım anlamında, deneme anlamında e, güzel bir seviye. iki otuz sekizlerin üstüne atması Vestel'de hani farklı bir fiyatlanmanın e, oluşmasına sebep olabilir. Aynı zamanda aşağıda yeniden iki nokta yirmi dört dolar seviyesine geri gelirse de orada e, biraz daha temkinli davranmakta fayda var. Ancak e, endeksteki yukarı yönlü harekete bir türlü destek olamamıştı. Bu yüzden e, geriden gelecek olan hisse senetler arasında değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Hemen hisselere bakalım. Kale Seramik'i söylemiştik. Kale Seramik yani yeni halka arzlarda özellikle altı ay bir sene geçmeden e, grafikleri tam oturmuyor. O yüzden grafik anlamında teknik bir şekilde bakamıyoruz. Vestel'e bir de T L bazında bakalım.
T L bazında da yine aynı şekilde şurada geçmesi gereken altmış altı, e, hatta işte altmış sekiz lira seviyeleri var. Dün eğer altmış dört, altmış üç, altmış üstünde kapanış olsaydı biraz daha pozitif olacaktı. E, bugün muhtemelen aşağıda altmış nokta sekiz seviyelerini test edip, e, bu kanalın üstünde kalmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Astor'a bakalım. Bir arkadaşımız ekran gitti demiş ama herhalde ekranda bir sorun yok. Hemen Astor'a da bakalım. Birçok yatırımcı Astor'da işlem yapıyor. E, grafik anlamda bunu günlük olarak bakamıyorum. E, az önce bahsettiğim gibi tam şeyi oturmadı, grafikleri oturmadığı için saatlik olarak bakıyorum. yüz yirmi yedi lira seviyesi var. Bu seviyenin üstünde tutunmaya çalışıyor. Son birkaç dönemdir de e, saatlik grafiklerde de baktığımızda yüz yirmi yedi liranın üstünde sürekli e, kalmaya çalıştığını ve o bölgede bir alımların geldiğini görüyoruz. E, yine aynı hissede de beklenti çok yüksek olsa da birçok yatırımcı açısından e, şirketin büyüme evresi de hani pozitif olsa da e, temkinli davranacağımız seviyeler yüz yirmi yedi lira seviyesi. Buradaki saatlik kapanışların, yüz yirmi yedi lira altındaki saatlik kapanışların biraz daha e, dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak da Turkcell'e bakalım. Ali İmran Bey sormuş Turkcell'de. E, son birkaç gündür Turkcell'de hareketlilik var. Bunun da belki e, işte telekomünikasyon sektörüne yabancı ortakların gelebileceği beklentisiyle hareket ettiğini söyleyebiliriz. Ortalama iki buçuk dolarlık bir beklenti vardı. Şu an için onun üzerinde ama yine burada da zamansallıkla beraber altmış yedi lira gibi bir e, fiyat çıkıyor. Bu fiyatları da yakından takip etmemiz gerekiyor. Turkcell de aynı şekilde endeksteki yukarı yönlü harekete destek oldu ama e, birçok kağıda göre de daha geriden hareket etti. Türk Telekom yine aynı şekilde, mesela Turkcell'in yanına Türk Telekom koyup değerlendirebilirsiniz. Burada da yirmi iki kırk seviyesi önemli bir destek noktası. E, son birkaç gündür burayı geçmekte zorlandı ama geçtikten sonra da daha rahat hareket ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Borsa ile ilgili benim aktaracaklarım, piyasayla ilgili benim aktaracaklarım bu kadar. Sizler de yayına katılıp destek olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, benim için de güzel bir yayındı. Ee, soru ve görüşleriniz olursa hem bizim genel müdürlüğümüzü arayarak hem de şubelerimizi arayarak piyasayla ilgili beklentileri ya da e, hesap açma ile ilgili konuları bizlere iletebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar size bu konuda yardımcı olmaya çalışırız. Katıldığınız için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Herkese iyi bir seans dilerim arkadaşlar.